Haya Müslümana yakışır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki El imanu bid'un ve sittune şubeten el haya'u şubetun minel iman. İman 60 küsur şubedir. Haya da imandan bir şubedir. El haya'u kulluhu hayrun. Hayanın tamamı hayırdır. Bir zat kardeşine bu kadar da utangaç olma, bu kadar da hayalı olma diye nasihat ediyordu. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dedi ki, Da'hu, bırak onu. El haya'u minel iman, haya imandandır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisi evinde edebiyle oturan genç kızdan daha hayalı idi. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Fakat Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın, Hazreti Ömer'in radıyallahu anh olduğu mecliste Allah Resulü rahat bir şekilde oturuyordu. O mecliste oturuyordu. Meclise Hazreti Osman geldi. Hazreti Osman gelince Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam toparlandı ve ayaklarını örttü. Dediler ki ya Resulallah, Ebu Bekir'in yanında, Ömer'in yanında daha rahat oturuyordun. Osman gelince niye toparlandın ve ayağını örttün? Meleklerin bile haya ettiği Hazreti Osman için o geldiğinde ben haya etmeyeyim mi? Meleklerin kendisinden haya ettiği, o kadar hayası mükemmel ki, o kadar hayası zirvede bir insan ki Hazreti Osman, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona karşı ayrı bir edep timsali, ayrı bir tavır takındı. Bugün biz hayası olan, utangaç olan, suç işlemek sebebiyle yüzü kızaran, yaptığı bir hatadan dolayı kırdığı kalpten dolayı yüzü kıpkırmızı olan, bir yanlışı ortaya çıktığında böyle pancar gibi kızaran insanları artık göremez olduk. Her dinin bir ahlakı vardır. İslam ahlakı da hayadır buyurdu. İşte haya timsali Hazreti Osman Zinnureyn radıyallahu anh Efendimiz. Zinnureyn çünkü İlk Müslümanlardan ve Resulullah Efendimizin Rukiye'siyle, kerimesi Rukiye ile evlendi. Onunla Habeşistan'a hicret etti. Hicretten döndükten sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanından hiç ayrılmadı. Medine'ye hicret etti. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den sonra da Hazreti Ömer'in bir heyet içerisinde Abdurrahman bin Avf'ın heyette yetkili olarak bir tarafta Hazreti Ali, diğer tarafta Hazreti Osman, bütün halka sorarak oylarını hesap ederek onların düşüncelerini alarak üçüncü halife olarak seçtiği zat Zinnureyn. Bedir Savaşı'na gidemedi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Rukiye öldükten sonra Ümmü Gülsüm'le evlendi. Hastaydı. Bedir dönüşünde Müslümanlar zafer kazanmışlar. Resulullah Efendimizin kızı Hazreti Osman'ın eşi vefat edince Peygamber Efendimiz bir taraftan düşünün zaferle geliyor ama diğer taraftan da kerimesi kızını kaybediyor. O üzüntüyü, Hazreti Osman'ın üzüntüsünü, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin üzüntüsünü düşünün. Hiç kimseye kötülük yapmadı. İslam fethi onun döneminde Tunus'tan Afganistan'a kadar, Horasan'dan Somali'ye kadar her tarafa yayıldı. Hazreti Osman çok hayalı idi ve onu maalesef isyankarlar, asiler Hazreti Osman'a baş kaldırdılar. O mübarek geceleri sürekli namaz kılan, haftada bir hatim yapan ve çoğunlukla hayatını oruçlu geçiren o zatı devlet başkanı iken, halifeyken evini kuşattılar. Su vermediler. Yapayalnız bıraktılar ve sonunda da Kur'an okurken şehit ettiler. Kanının damlası okuduğu Kur'an'a düştü ve İslam'da ilk büyük fitne Hazreti Osman'ın şehadetiyle başlamış oldu. Hazreti Osman radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın damadı, çok sevdiği haya timsali ashab-ı kiramın faziletlileri arasında ve gerçekten İslam dünyasında da sevilen Müslümanlar arasında 3. halife olarak tarihe geçti. 12 yıl halifelik yaptı ve 82 yaşında istirahatgaha, ebedi istirahatgaha irtihal eyledi. Rabbim şefaatine nail eylesin, onun yolunda olmayı bizlere nasip eylesin. Hayayı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bakın nasıl anlatıyor. Yunus'tan okudu ya az önce Uğur Arslan kardeşimiz. Yunus'tan bir misalle başlayayım. Tahtayı da alabilirsek bir şey çizeceğim arkadaşlar. Peygamberin meclisini çizeceğim.
Yunus Emre Hazretleri diyor ki, ilim meclislerinde aradım, kıldım talep, dediler ki ilim geride kaldı, illa edep, illa edep. Edep olmadan, haya olmadan İslam'da yücelmek, Allah katında takva sahibi olmak mümkün değil. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir mecliste oturduğu zaman halka meclis şeklinde otururdu. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, kalemi alayım ben Mustafa'cığım. Teşekkür ederim. Sağ olun. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam halkın arasına otururdu. Kendine has bir köşesi yoktu. Peygamberi duyabilmek için en yakınına halka şeklinde otururlardı. Şöyle hilal yıldız, Türk bayrağı gibi düşünün. Ve bu halkalar genişler, halka genişler, cemaat fazla uzaklaştıkça, çoğaldıkça arka tarafına da otururlardı böyle. Peygamber Efendimizin beyne zahraneyhim, aralarında kalırdı. Tam ortasında kalırdı halkanın. İşte böyle bir ilim meclisi, sohbet Mescid-i Nebevi'de, böyle bir mecliste. Üç kişi geldi, üç arkadaş. Biri geldi, peygamber sohbet ediyor ashabına. Aralardan bir boşluk buldu, o kadar kalabalık ki geçti öne doğru, boşluğa oturdu. İkincisi geldi, haya etti, aralardan geçmeye haya etti. En geriye oturdu. Üçüncüsü geldi, baktı ki yer yok, dolu, gerisin geriye döndü gitti. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunları gördü. Size üç kişiden haber vereyim mi? Üç kişinin durumunu söyleyeyim mi? Biri geldi, Allah'a sığındı, Allah da onu sığındırdı, ona yer verdi. Diğeri geldi, haya etti, olduğu yere çöktü, Allah da ondan haya etti. Allah'ın hayası nasıl olur? Allah ona azap etmekten haya eder. Allah ona ya efendim ceza vermekten haya eder. Allah onun hayasından o kadar hoşlandı ki Allah da ondan haya etti. Hatta bir kul 70'ine gelmiş de el açmış, Allah'ım, Allah'ım, Ya Rab, Ya Rab demişse Allah onun duasını reddetmekten haya eder, hadis-i şerif vardır. 70'ine gelen bir insan elini açmış Ya Rab diyor, Allah ona kulum der. Buyur ya kulum der hatta. Lebbeyk, buyur geldim sana der. Üçüncüsü geldi, Kibrinden, gururundan kendisine özel bir yer bulamadığı için döndü, gitti. Allah'ın şu güzel cennet bahçesi olarak lütfundan nasibi olmadı. Bu insan geldi meclisten, çekti gitti. Allah da ondan yüz çevirdi. Yüz çeviren insandan Allah da ondan yüz çevirdi. Haya bu kadar kıymetli bir şey ama bugün gerçekten hayalı insan arıyoruz. Haya çok kıymetli. Haya, kaybettik hayayı. Utanma duygusunu kaybettik. Kaybettiğimiz o kadar çok değerler var ki hayalı insanı dışlar olduk. Utangaçları ayıplar olduk. Ve gerçekten örneğini göstereceğimiz çok az insan, hayalı insan kaldı. İşte haya sahibi, meleklerin bile hayasına imrendiği Hazreti Osman radıyallahu anh Efendimiz'den alacağımız o kadar çok ders var ki Rabbim onun irfanından, onun güzel ahlakından biz ümmeti Muhammed'e de lütfeylesin. Allah bizlere haya duygusunu ihsan eylesin inşallah. Peygamberlerin ümmetlerine ilk duyduğu şey inne mimma edreken nasu min kelamil nübüvvetil ula iza lem testahi fasna ma şi't. İnsanoğlunun peygamberlerden duyduğu ilk söz şudur: Hayan yoksa, utanma duygun yoksa dilediğini yap. Buradan şunu anlıyoruz ki insanda utanma duygusu olmadığı zaman ondan her şey beklenebilir. Ama utanma duygusu olan insandan emin olabilirsiniz. Yüzü kızaran insan makbuldür. O kadar pişkinler vardır ki yüzlerce yalan söylediği halde yalanı söylerken bile yüzü kızarmaz. Onların şerrinden de Rabbimize sığınıyoruz. Allah yalancıların hayası, iffeti, ar damarı çatlamış olanlardan, hayası olmayanlardan bizleri muhafaza eylesin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.